Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ümraniye Ataşehir'deyiz bugün ve sizler Ataşehir Veteriner Kliniği'nden sesleniyoruz. Yanımızda da veteriner hekimimiz Erdinç Orhan bulunmakta. Bakalım bu klinikte neler yapıyor, kendilerinden öğreneceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyiz. Teşekkürler.
Şimdi hizmetlerinizi konuşacağız.
Evet.
Ama önce sizi tanımak istiyoruz. Erdinç Orhan kim diyelim, kaç yıllık veteriner hekimsiniz?
97 yılından beri Ataşehir'de, Ataşehir'in ilk veteriner kliniğini kurarak kendi kliniğimizde 17 yıldır veteriner hekim olarak kendi işletmemde çalışıyorum.
Harika. Buranın, yani Ataşehir bölgesinin ilk veteriner kliniği, Ataşehir Veteriner Kliniği olan şu görmüş olduğumuz mekan. Burada özellikle sizler hem koruyucu hekimlik yapıyorsunuz, onunla birlikte pet olarak da hem burada gece hayvanları yatılı olarak.
24 saat açık hizmet veriyoruz. Birçok dalında hemen hemen bütün ihtiyaçlarını giderecek tarzda petlerin, kedi köpek ağırlıklı olmak üzere bütün ihtiyaçlarına yanıt verecek bir hizmet çeşitliliğine ve altyapısına sahibiz. Ona uygun denk bir kadro yapısına sahibiz. 6 veteriner hekim, toplam 12 kişi çalışıyoruz bu işletmede. Yatılı hasta, her türlü operasyon, kan analiz cihazları, CR dijital röntgen, Doppler, ekokardiyografi, kardiyoloji, kuaför hizmeti, ambulans hizmeti, pet shop hizmeti, bunların toplamını tek çatı altında buluşturan, bütünleştiren bir hizmet bütünlüğüne sahibiz.
Harika. Bunları çünkü hepsini aynı anda yapan klinikler mevcut değil. Çok fazla yok diyelim daha doğrusu. Peki ekip de çok iyi zaten. Biz bayağıdır sizinle burada zaman geçiriyoruz. İçeride tabii ki gözlemlediğimiz şeyler de oldu. Çok fazla talep olduğunu gördük. Tabii bölgenin de bu konuda rolü var eminim ki. Burada gerçekten de evlerinde hayvan besleyenler düzenli olarak bakımlarını da yaptırıyorlar.
Evet.
Onlara evdeki birer birey gibi davranıyorlar. Çok bu konuda da
Kesinlikle. Kültürel, sosyal eğitim anlamında elit bölgelerinden birisi olduğunu söyleyebiliriz Ataşehir'in Anadolu yakasında.
evet. Hı hı.
Kadıköy Bağdat Caddesi, Suadiye ve Ataşehir öne çıkan bu yönüyle merkezleri. Biz de burada başından beri emek vererek, belli bir marka düzeyine gelerek bu elit kültürel yapıya sahip insanlarla paralel buluşan, onlarla karşılıklı denk bir iletişime sahip olan bir anlayıştayız zaten. O anlayışın sonucu olarak iyi ilişkilerimiz var. Dostluklarımız var. Yalnızca ticari ilişkiler değil bunlar. O dostluklar bizi bugüne getirdi. Yatırımımız her zaman ilkelerimizden yana oldu. Hatasız, arkamızda temiz sayfa bırakarak bir hastayı iyileştirmek için elimizden gelen her şeyi yaparak yürümek için bir itina gösterdik, titizlik gösterdik. Olması gereken bir şeydi. Bu da bizi bu yönüyle rahatlatan ve bugüne taşıyan bir işlev oluşturdu.
Peki çok değerli bilgiler verdiniz. Bu kıymetli bilgiler için ben size teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Son olarak ne söylemek istersiniz? Bir veteriner hekim olarak Ataşehir Veteriner Kliniği için de tabii ki çok güzel işler yapmaya devam edeceksiniz. Son mesajınız nedir?
Hayvan beslemek ve sevmek çok güzel bir duygu. Çocuklarımız için, kendimiz için sevgiyle dolu, doğayı seven, çevreye saygılı insan olabilmek, öyle kalabilmek için önemli bir rolü olduğunu düşünüyorum hayvan beslemenin. Ama bunun ciddi sorumlulukları da var. Bunu bilerek, iyi düşünerek hayvan almak ve bakamadığımız durumda kısa sürede karar verip onları zor durumda bırakmamak, sıkıntılı bir süreçte yaşatmamak için her türlü cesur adımları atmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet, kesinlikle sizlere katılıyorum. Yani alamayacağınız sorumluluklara hiç başlamayın, girmeyin bile diyoruz.
Evet.
Size de çok teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Rica ederim. Teşekkürler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Ataşehir'de bulunan Ataşehir Veteriner Kliniği'nden seslendik. Size aktaracaklarımız buradan bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor.